Herkese merhaba. Fırat Günayer Beşiktaş'la alakalı transfer gelişmelerinden bahsetti. Onları ekrana getireceğim ama ilk önce nelerden bahsetti ona bir değinmek istiyorum. Gedson Fernandes'in son durumu, Semih Kılıçsoy transferi, Al Musrati'de son durum, Anguissa transferi ne olacak? Bunlarla alakalı gelişmelerden bahsetti. Hadi şimdi videomuzu izleyelim. Daha sonra üzerine bizler de yorumlarda ve değerlendirmede bulunacağız.
Anguissa'ya gittiği haberi var Beşiktaş'ın Fırat. Bu Beşiktaş o zaman politikayı değiştirdi o zaman.
Çok mesaj geliyor bu Beşiktaş'la ilgili. Son, sonda, sonda, sonda konuşuyorsunuz diye bir kere ona bir cevap vereyim. Çok fazla mesaj geliyor.
Tabii buyur.
Bu sıralamaya göre yapıyoruz bunu. Daha önce de konuştuk. Beşiktaş başarılı olduğu dönemlerde hep en önde Beşiktaş konuşuyorduk.
Tabii.
O zaman da B J K T V'ye çevirdin oraya diye mesaj atıyordu diğer taraftarlar.
Tabii tabii. Çok geliyor evet.
Bu işte başarı odaklı gidiyor. Bütün dünyada olduğu ve transfer odaklı gidiyor.
E, transfer odaklı, başarı odaklı.
Şimdi Sané'yi almış Galatasaray, Galatasaray konuşuyorsun mecburen.
İlkay, Hakan, Bernardo konuşuluyor falan.
Evet, yani Beşiktaş'ın son dört yıldaki başarısızlığı bütün bu arada yani daha başarısız olduğu zaman daha az konuşuyorsun. Hayatın gerçeği bu. Ben de kendi adıma isterim ki en önde Beşiktaş konuşalım ya. Ama şu anda o mümkün olmuyor. Ee, onu bir açıklayayım öncelikle. Hani az konuşuluyor, geride kalıyor vesaire diye. Beşiktaş hafta içinde bir kez daha bir hani konuştuk ettik Beşiktaş yöneticileriyle. Üç tane transferi kampa yetiştirmek istiyor.
Tarz değiştirdi mi Beşiktaş? Yani iki ay önceki fikrinden başkan vazgeçip başka bir tarza geçti mi transfer politikası konusunda?
Ee, evet, tarz değiş. Bence geçti.
Hı hı.
Bence geçti. Yani o scout odaklı gidelim, genç oyunculara gidelim, yirmi bir yirmi ikilere gidelimden çok daha hazır yapabilecek oyunculara teklifler gitmeye başladı.
Hı hı. Bu Anguissa onların bir tanesi.
Hangisi onlardan bir tanesi? Nasıl oyuncu? Sen bir, senin bildiğin bir oyuncu.
Anguissa bildiğin canavar gibi. Tam bir ideal sekiz numara.
Evet. İtalya şampiyonluğunun orta sahası.
İleriye, yani tabii Napoli şu an şampiyon olduysa beş tane isim sayarsan şampiyon yapan Anguissa bir tanesidir net olarak yani. Al, koy kadroya, başla sezona yani direkt olarak yani.
Çok önemli oyuncu. Mesela bence bence doğru profil.
Bir Gedson'un da var elinde bir de.
Çok doğru profil e, bu oyuncu.
Çok doğru profil.
Ama sekiz değil mi bu?
Evet.
Bu Gedson giderse olur sanki gibi.
O çok tempolu bir oyuncu ve güçlü bir oyuncu.
Çok tempolu, çok tempolu.
Yani bir de bu sezon skor katkısı verdi bayağı.
Çok tempolu. Yani orada Rafa olacağı için, Gedson Rafa olduğu için orada büyük bir ihtimalle Gedson çıkarsa, Gedson'un satışından e, sonra belki bu oyuncuya biraz daha Beşiktaş ciddi bir teklif daha yapabilir ki yaptı teklifinde bu arada. Ancak Napoli'nin beklentisi yirmi civarı oyuncuyla ilgili. Beşiktaş şu anda o seviyelere çıkabilmiş değil. Fenerbahçe ile ilgili de yazılıyor oyuncu bu arada. Duyuruyorum sosyal medyada falan ama bilmiyorum Fenerbahçe cephesinde var mı yok mu ilgi. Bana göre de çok iyi oyuncu ve Beşiktaş'ın gitmesi gereken profiller bu profiller. Çünkü rakiplerin, ya ben hep şunu söylüyorum. Genç oyuncu alacaksın. Genç oyuncu iyi takımda iş yapar Veli.
Doğru.
Genç oyuncu iyi takımda gelişir.
Doğru.
Genç oyuncu çok tık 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 paslaşan, güzel set hücumu yapan, organizasyonu hazır, pas trafiği hazır, oyun şekli hazır. Yani şunu şunu çok iyi anlamak lazım. Çünkü şu anda Beşiktaş'a gelen birçok oyuncu değerini kaybediyor. Kötü kurulan kadro, kötü kurulan yapı yüzünden ve yanlış kadro mühendisi yüzünden. Genç bir oyuncu iş yapsın istiyorsan genç oyuncuyu, gelecek vadeden oyuncuyu, yatırım yapacağın oyuncuyu iyi bir takıma almalısın. O yüzden Beşiktaş'ın şu anda kadrosu genç oyuncuların çok fazla iş yapmasına müsait değil. Beşiktaş'ın kadrosu şu anda hazır bir kadro değil. O yüzden Beşiktaş önce kadrosunu hazırlayacak. Beşiktaş önce düzgün transferler yapacak. Hazır oyuncular alacak. Düzgün oyuncular burada iş yapacaklar ve aa, güçlü kadro kurdu denecek. Ondan sonra yatırım transferi yapması lazım. O yüzden Beşiktaş'ın öyle gençleri değil, gerçekten de hazır, kendi ülkesinde en az son sezonu otuz otuz beş maç oynamış, takımlarına ciddi katkılar yapmış oyunculara gitmesi lazım.
Hı hı.
Anguissa olur olmaz bilmiyorum ama Anguissa bu profil. Promise olur olmaz bilmiyorum ama bu profil. O da kırk iki maç, yirmi dört gol, yirmi beş gol.
Evet.
Kolay değil bu transferler bu arada maddi anlamda. Ama gidilen profillerin bence biraz daha e, artık daha hazır ve daha iyi oyuncular olduğunu e, görüyoruz hep beraber. O yüzden de o dediğin makas değiştirme kısmı bence biraz e, oldu Beşiktaş'ta.
Mesela sence Anguissa için Beşiktaş on beş milyon avroluk bir bütçe ayırır mı orta saha için? Yani böyle bir oyuncu için.
Çok zor soru. on beşte yirmi istiyor. Beşiktaş'ın bir orta saha oyuncusu yirmi milyon, Napoli yirmi istiyor.
Napoli yirmi istiyor değil mi?
yirmi civarı daha da fazla olabilir yani yirmi istiyor.
Hı.
Şimdi şöyle ki başkanla yaptığımız konuşmalarda hep şunu söyledi. Forvet'e harcayacağım paranın büyük bir kısmını dedi. Şimdi por-, forvete harcayacağı para varken e, bir orta sahaya yirmi verirler mi? Çok emin değilim. Alınmalı mı? yüzde yüz alınmalı bu oyuncu bence.
Hı hı.
Çok Beşiktaş'a ben seviye atlatabileceğini düşünüyorum ama yirmi milyon verilir mi? Sana sorayım, yirmi milyonluk oyuncu mu?
Bence yirmi milyonluk oyuncu.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Çok formda yani. Geçen sezon acayip oynadı yani.
Tabii tabii otuz, otuz, otuz altı, otuz yedi maç hep on bir çıkmış.
on bir gol katkısı falan verdi. Napoli'nin şampiyonluğunda kilit oyunculardan bir tanesi yani.
Evet, çok iyi oyuncu. Çok iyi oyuncu ama işte o, demek istediğim şey şu.
Ama yani evet bilmiyorum.
Ya burada yani yirmi milyon ona verdiği zaman Beşiktaş'ın çok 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 fazla forvet ve sol kanat ihtiyacı da var.
Ya hep aklıma ne geliyor biliyor musun? Geçen sezon devre arası ya El Musrati o parayı verinceye kadar kimlere ne paralarla transfer edermişsin ya.
Hı-hı. El Musrati Muçi mi?
Evet.
Evet, Beşiktaş'a Beşiktaş'ın faturası ağır oldu o kısmın ne yazık ki.
Gerçekten ya. Var oldu evet.
Orada harcanan parayla iki tane doğru gerçekten bu tarzı bir orta saha gelseydi Musrati yerine çok daha farklı, hikaye de farklı olurdu.
Bir de Gedson'u falan hayal ediyorsun da şimdi iki tane böyle git gel yapan böyle dinamik ayağı iyi o iki oyuncu.
Çok deli gibi, çok, evet, güçlü orta saha, çok güçlü orta saha olurdu.
İki orta sahayla oynarsın bak yani. Hani ön taraf çok rahatlatır bunlar yani.
Evet, o, orada işte Beşiktaş'ın biraz bu transferi kimi ne kadara göndereceği de belirleyecek belli. Yani Beşiktaş'ın bütçesini o da belirleyecek.
Tabii doğru.
Yani yirmi orta sahaya ver, yirmi forvete ver, yirmi soluna ver.
Var mı gönderebileceği oyuncu?
Beşiktaş şu anda o ekonomik durumda değil.
Hı.
Ama şunu söyleyeyim, satar Semih'i iyi bir paraya.
Hı hı.
Satar Musrati'yi Arabistan'a. İşte satar elinde kim var? Gedson, Gedson'la ilgili şey bilgisini vereyim. Benfica on milyon euro istiyor.
Öyle mi?
Aha, yüzde ellisini vermek için. O yüzden de anlaşma sağlanamadı bir türlü. Anlaşma başkan hala başkan hala o galiba son para artık yediden yukarı çıkarlar mı çok emin değilim.
Beşiktaş yedi milyon avro önermiş.
Ama başkan orada yediye bitirip işte oyuncu çünkü iyi rakamları istiyorlar oyuncuyu.
Hı hı.
Yani yediye bitirirse Beşiktaş oyuncudan işte altı verdi, yedi verdi. Hatta o altıyı sayma çünkü ondan faydalandı oyuncudan.
Tabii tabii faydalandı artık. O sayma artık.
Yani yedi iyi para kazanabilir aslında yediye olsa.
Tabii tabii.
Ama ona da çıkmak istemiyor. Çünkü ya yüksek bir rakam olacak ona çıkmakta. Ee, ama
E ben anladığım kadarıyla o zaman yediye alıp yirmiye satmak gibi bir şey var o zaman hedefinde.
yediye, yediye alıp yirmi beş üstüne satma düşüncesi var.
Oo.
Öyle şeyler konuşuluyor.
Evet, Benficalılarda bundan haberi yok tabii.
Benfica'nın haberi olduğu için de onu istiyor işte.
Olmaz olur mu?
Yani haberi olduğu için de onlar da onu istiyor.
E haberi olsun, ne var ki bunda ya?
Ya olmaz arkadaşlar.
Haberi olunca ne oluyor? Ha yedi milyon avro
Portekizliler,
Burada, burada şöyle bir kozu var.
ne olacak ki yani?
Portekizliler sen yapma.
E tamam.
Burada şöyle bir kozu var Beşiktaş'ın. Bunu başkanla da, başkan da bunu söylüyor. Ee, ama işte koz mu değil mi tam emin değilim. Yani eğer bunu yapmıyorlarsa Gedson beğenilmeyen, istenmeyen bir oyuncu değil. beş yıllık sözleşme imzalarım.
Ha mantıklı, güzel.
E hiç para kazanamazlar. beş yıl Beşiktaş'ta takılır, kalır. Belli bir noktadan sonra Türk'te, hani Türk, Türk, Türkiye'de oynama ihtimali de Türk olarak Türk statüsü de konuşuluyor çünkü.
Tamam.
beş yıllık sözleşme imza atarım. O zaman Benfica alacağı yediyi de
Bence burada eli güçlü olan taraf kesinlikle Beşiktaş. İddia ediyorum.
Benfica alacağı yediyi de alamaz diyor. Ama bu da şu soruyu söyleyebilirsin, şunu söyleyebilirsin. Benfica öyle bir para ihtiyacı var mı sorusu.
Kabul, eyvallah ama şimdi yıllar geçmiş aradan yedi milyon avro geliyor sana.
Hı hı.
Yani niye? Niye almayacaksın ki, istemeyeceksin ki? Senin dediğim diğer ihtimali de var. Tamam kardeşim peki vermiyor musun? Tamam Beşiktaş'ta kalıyor. Hiç kazanamayacaksın o zaman ne olacak?
Evet, yani o filmin sonunda bu bunu verme, ya filmin sonunda Beşiktaş bonservisi alamazsa Gedson'a imza attırmak istiyor beş yıllık.
Örnek veriyorum Samuel Dahl'in e, Benfica şeyini kullandı. Opsiyonu kullandı.
Hı hı.
Yanlış bilmiyorsam dokuz milyon avroydu opsiyonu.
Hı hı.
Yani yedi milyon avro aldın mesela Samuel Dahl'in opsiyonu kullanmış oluyorsun sen bir tane oyuncunla. Hesapta olmayan belki hesapta olmayan derken belki şu anda hesapta olmayan bir parayla.
Bence hesapta olmayan, bence hesapta olmayan, bence Gedson, Gedson'dan bu kadar büyük yirmi beşler otuzlar çıkacağını bence Benfica da düşünmüyordu.
Yani
Ama Barış Ulusoy'un dediği gibi illaki haberleri vardır. O yüzden on milyon istiyor yarısına.
tabii ki.
Burada da Beşiktaş şöyle bir avantajı var. Adam iyi oyuncu, adamı hoca da seviyor, adam herkes beğeniyor. O yüzden adam hani elimizden mutlaka çıksın denen bir oyuncu değil.
Tabii tabii. Tabii.
İşte beş yıllık imza attırırım o zaman. İmza attırırım. otuz iki otuz üçe kadar bizde kalır. O zaman da Benfica hiç para kazanamaz diyor. Bakalım onu göreceğiz.
Ben Benfica'nın karar vericisi olduğunu düşünüyorum. Kendi yerime, kendimi onun yerine koyuyorum. Sen de koyabilirsin.
yedi verir misin?
Ben, kabul ederim. Niye etmeyeyim ki?
Ben de ederim.
Niye etmeyeyim? Niye on diye direteyim ki? Niye üç milyon avro için ben uğraşayım? Benim şu anda bir anda bana belki de yakın zamanda aklımda olmayan yedi milyon avro geliyor bana. Kabul ederim.
Hı hı. Ben de ederim.
Buyur.
Burada bir yazı gördüm de.
Neyi gördün?
Fenerbahçe diyor forvet için acele etmeyecek.
Altyazı mı?
<laughs> Tabii.
Ha, başka bir kanaldan bahsediyorsun.
Ee, <clears throat> ya bu Portekizler zaten bu işin hani dünyada antrenörü, futbolcu konusunda pazarlamasını yapan yani birinci şirket <laughs> Portekiz.
Tamam. Doğru.
Onlardan haberi on, vardır ama e, Eğer oyuncu da kabul ediyorsa ben olsam zaten Gedson gibi bir oyuncuyu bırakmam yani. Hani bu oyuncudan bu oyuncudan ben yedi milyon, sekiz milyon, on milyon kazanacaksam hiç kazanmayayım yani.
Tabii ben de onu diyorum. yedi sekiz değil bahsettiği Fırat yirmi beş diyor.
Hayır, hayır yarısı onların ya.
Tamam işte yedisini ödeyip alırsan yirmi beşe satarsan on sekiz kazanıyorsun.
Daha sonra
Yok yok.
Şeyi sayma artık canım.
söyleyeyim.
Geçti gitti altı, altı milyon avroyu geç
Yapamazsam diyorum yani hani şey olarak.
yediye satarsa
artık. yediye alıp diyorsun on, yirmi beş satarsa on sekiz kâr ediyor işte.
yirmi yedi falan konuşuluyor. Yani Beşiktaş oradan yirmi milyon kazanabilir bir anda ki Beşiktaş'ın transfer döneminde böyle bir para ihtiyacı var.
yirmi milyon avro kâr ediyorsun abi.
Var.
Ee, seviye yük-, Semih'le ilgili de ilgilenenler, ilgilenen kulüpler var hala. Yani vazgeçmiş değiller.
Vardır, vardır, vardır.
Sadece Utrecht değil. Semih'le ilgili de ilgilenen var ama kulübe resmi yazı bekleniyor.
Hı hı.
Ya Beşiktaş işte Musrati üç tane Arabistan'dan kulüple görüşüyor. Orada en büyük avantaj Musrati gitmeye çok kafayı koymuş. Yani diğer Beşiktaş'ta illa ben kalacağım diyen işte Chamberlain, Immobile falan gibi değil. Ben gideyim diyor. Burada mutsuzum diyor. Ee,
Valla yedi sekiz milyon avro falan, on, yani dokuz milyon.
Musrati'ye mi?
Ha, yok mu?
Bence öyle bir şey olsa ben çok iyi para.
İşte Barış Usta o fikirde değil ya. O yüzden söylüyorum. Ben olsam direkt satarım.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş'la alakalı gelişmeler bu şekildeydi. Beşiktaş Gedson'u satma durumu söz konusu. Benfica'dan bonservisini almaya çalışıyor. Eğer Beşiktaş Benfica'dan yedi milyon euro civarında bir bonservis bedelini ödeyip alırsa bu futbolcu yirmi yediye okutacağı yönünde haberler var. Gedson çoğu Beşiktaş taraftarının, hatta hemen hemen tüm Beşiktaş taraftarının memnun olduğu nadir futbolculardan bir tanesi. Satılmasına bazı taraftarlar olumsuz gözle bakabilir. Bazıları ise kardeşim bu fiyata bu futbolcuyu bulmuşsun sat zihniyetinde de olabilir. Eğer yirmi yediye yirmi sekize zaten biz bu futbolcuyu okutabilirsek tadından yenmez, yerine bir futbolcu bulabiliriz. Bizde bazı taraftarlarda şöyle bir düşünce var. Kardeşim bu futbolcuyu satmayalım, şöyle yapmayalım, böyle yapmayalım. Arkadaşlar değeri bulunan her futbolcu satılır. Yerine de o futbolcu gelir. Ki zaten Beşiktaş'ın çoğu futbolcusuna teklif gelmiyor. Eğer Beşiktaş Gedson Fernandes'i bu civarlarda bir şeye satarsa onun yerine gelecek parayla başka futbolculara güzel transferler yapılabilir. O yüzden Gedson durumu biraz ben böyle satılmasından yanayım ama para getirmesi açısından. Semih Kılıçsoy transferiyle alakalı da Avrupa kulüplerine kiralayıp ardından orada kendini bir tık daha geliştirip biz Semih'i görmemiz gerekiyor. Fırat'ın da söylediği gibi arkadaşlar, iyi takımda genç futbolcu kendini gösterir. Kötü takımda genç futbolcu kendini çok fazla gösteremez. Yani senin sağın solun önün arkan güzel olursa sen de orada kendin yıldızın parlar, daha iyi bir futbolcu haline gelirsin. Genç futbolcuların yetişmesi açısından senin sağının solunun da güzel olması lazım. Kaliteli olması lazım. Yani sadece burada genç futbolcu olmasından kastettiğimiz şey kalitesiz genç futbolculardan da değil. Mesela örnek veriyorum, sağ kanadın on dokuz yaşında olur, yirmi yaşında olur. Sol kanadın on dokuz yaşında olur, yirmi yaşında olur ama genç olur. Bu sefer verimin daha fazla artar diyelim. Benim düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.